Düz Minecraft'ın on altı mı? Evet, on altıncı bölümüne karşınızdayım arkadaşlar. Ben Mustafa. Yine kaldığımız yerden devam ediyoruz. Ne yapıyorsunuz lan? Abi geçen bölümde ne yaptıydık? Ee, madenden çıktıydık. Şimdi geri madene ineceğiz. Ee, hatta biz demirleri eritmek istiyorduk değil mi? Doğru, o yüzden dışarı çıktıydık. Demirleri eritelim abi. Abi de bir şey diyeceğim. Benim görüntülemeler birden düştü. Birden düştü. En son attığım görüntüleme iki yüz, iki yüzden sonra düştü abi. bir, iki, yirmi, bir seksen dokuzu gördüm geçen gün. Onun haricinde bir, iki, dört, beş saat geçiyor. üç, dört anca izleniyor falan filan. Neden böyle olduğunu anlamış değilim. Abi patates falan varsa alalım ya burada. Dur bakalım. Niye öyle oldu bilmiyorum ama çok saçma yani. Bak, bak ipneye bak. Neyse ben gidiyorum abi. Sebebini bilmiyorum ama çok saçma yani. Bu bölümde bir elmas bulmayı düşünüyorum. Gerçi on beş dakikada ne bulabiliriz ki? Benim F P S ne öyle abi? Yemek abi yemek. Şimdi evimize geldik abi. Şu demirleri bir eritelim hızlıca. Ee, kömür. Burada mıydı kömürler? Tamamdır. Şunları at abi. bir, iki, üç, dört, beş tane lazım. Pişecek. Kırık taş var dedim. Oğlum nasıl üç tane var ya? O kadar maden indik. Geç üç tane işimizi görür. Şu beş tane pişirelim ama bir tane maden eritme ocağı yapacağım. Onun haricinde ne yapabiliriz? Oyalanalım o zamana kadar.
Bir demir set çekeriz altımıza. Bir saniye mikrofonu kapatmam lazım. Tamam geldi. Ee, demir set çekeceğiz altımıza. Ya pişmiştir beş tane alalım. Tamamdır. Şu taşları atalım. Bir tane ocak yapmamız lazım. Yani madene indik, taş toplamadan geri geldik. Tamamdır, ihtiyacımız kadarını aldık. Şunları bir atalım abi. Üstümüzden bir alalım. Şunu alacağım. Ee, ondan sonra yemeği alayım. Tohumlarla bir aslında demirimiz var, bayağı bir şey yapabiliriz. Bakayım, evet açıldı. Tamam. Şunu da alırsak yaparız abi. Aa, taşları geri koyduk biz değil mi? Yani ocak yapalım abi şöyle. Şunu ortaya koyuyoruz. Şöyle üç tane alta. Demirleri de şöyle yedik mi? Hop, bu iş tamamdır. Yani eritelim abi. Hızlıca çıksınlar adam bunlar. Böyle bir yer açsak kendimize tarım için. Nasıl olur? Nereye yapsak? Burası uygun gibi ya. Burayı düzeltirsek çok güzel olur. Hem açık, fazla uğraştırmaz. Veya daha güzel böyle yakınlarda bir yer var mıdır acaba? Çok uzakta olmasını istemiyorum. Şu tarafta tepenin arkası falan varsa buralarda güzel olur. Yok. Her yer ağaç orman. Ama oraya yapalım abi o zaman, yapacak bir şey yok.
Burayı halledeceğiz. Şimdi ne yapıyoruz? Burayı eşelim abi şöyle. Tamamdır. Şurayı da şöyle kapatırız. Tabi yetmez de bu. Allah sıfıra sıfır yetti ha. Tamam. Burası şimdilik yeter diye düşünüyorum. Burada gitsin abi. Bunu da alalım hatta. Bu tarafa doğru genişletelim biraz. Tamam. Buradan alalım şöyle. O iş tamam. Bayağı genişlettik. Bayağı demir var. Şimdi set çekeriz aslında biz buna. Önceliğimiz set olsun abi. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane bundan. Bir tane de bundan aldık mı o iş tamamdır abi. Ee, çok güzel. Bakayım. Bayağı yakıştı ha. Şimdi kalanla da takım takla, taklavatı çekeriz. İki tane de balta. Bunu bunun yerine kullanacağım. Bu da burada kalacak. Bir tane kazma. Bir tane de kürek yaptık mı o iş tamam. Kaç tane kaldı? Yedi tane. Bir tane çapa yapalım. Bir tane de kova yapalım. Tamamdır o iş. Bitti. Tam yetti.
Bunu buraya kullanacağız. Küreği kullanırız, lazım olur. Şu baltayı da bitirelim önce. Önceliğimiz şu taşları bir bitirmek olsun. Abi şimdi gidip bir su bulalım bir yerden. Yakınlarda var mıdır acaba?
Two thousand years later.
Şunu da koyduk mu sonsuz su kaynağımız hazır. Şurayı bir toparlayalım abi. Şöyle bir temizlensin şuralar. Tamamdır abi, temizledik. Güzel. Çapamız elimizde. dörde dört. Her zamanki gibi. iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şurayı bir eşeceğiz. bir, iki, üç, dört, bir, iki, üç, dört. Şurayı da eşeceğiz. Yok geç, burayı eşmeyeceğiz abi. Burayı tamamlayacağız. Hı. Toprak lazım. Biraz daha alalım. üç, dokuz, on, on bir tane ihtiyacımız var. Hemen şurada alalım abi. Evet, kaldığımız yerden devam edelim abi şimdi. Bölmek zorunda kaldım. Ne yapıyor? Şunu da şuradan alıyoruz abi hemen.
Tabi ne kadar gider bilmiyorum ama burayı bayağı temizledik. Güzel oldu burası. Açtık da bayağı. dörde dört dedik. dört oldu. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şuraya geçeceğiz. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Şuraya geçeceğiz. Tamam. Nereye geçeceğiz? Tam olarak şurayı. Tamamdır. Sonsuz su kaynağımız tekrar hazır. Hmm, çok güzel. Şöyle açalım abi şöyle. Çat, çat, çat. Aa, belliydi zaten böyle olacağı. İki tane demirimiz zaten vardı. O kadar büyüye gerek var mıydı bilmiyorum ama oldu ya, yeter. Şurayı bir çitleyelim etrafını da.
Temizleyelim önümüzü şöyle yol üstü. Önümü açmayı planlıyorum çünkü şöyle. Tamam, böyle giderken böyle giderek açarız önümüzü. Birkaç bölüme kalmaz komple bitirmiş oluruz önümüzü abi. Evet, video ooo, bayağı olmuş lan. Biz de videoyu burada bitirek arkadaşlar. yirmi iki dakika olmuş. Tabii size kaç dakika bilmiyorum ama. Bir sonraki bölümde görüşmek dileğiyle. Kendinize çok çok iyi bakın. Hoşça kalın.